Sarkırlar. Bunu normal yapamakta. Biraz şu an
Tamam. Yavaş yavaş yapalım. Sal. Biraz çektik ki görüntü çektik. Karşıya çek biraz daha şuraya.
Yeşil ipi çöpler mi? Yeşil ipi. Yeşil
Bu tarafa karşıdan.
Tamam, peki. İşaret
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar bir yardım etsinler. Bir yardım
2099 1 Kazazede
Adem abi.
Biraz
Biraz.
Oradan al. Tamam. Tamam. Görüntülü tamamdır. Alabilirim.
Yukarı aynen.
Bastır. Bastır.
Onur, sesim geliyor mu?
Çift sabitlesene.
Hazır mıyız?
Sağda.
Şöyle şurada merdiven var aslında.
Herkes hazır mı?
Ha, şuradan çıkalım.
Kazazedeyi şu anda ambulansa gönderiyoruz. Anlaşıldı, beklemede kalın.
Aman aman aman. Gel gel gel.
Kemerleri uzatalım arkadaşlar.
Çek biraz daha geri. Biraz daha geri çekelim. Yanlardan tutalım arkadaşlar.
Yanlardan tutalım.
1, 2, 3. Tamam.
İnsanlar da
Kameraya bak.
Tatbikattaki amacımız olası bir afet ve acil durum, beklemedik bir olaylara karşı yaptığımız planları, hazırlıkları gözden geçirmektir. Bu vesileyle biz hem sahada hem masa başında bugün bir hazırlık yaptık, bir tatbikat planladık. Amacımız burada yaptığımız hazırlıkları gözden geçirmek, kurum ve kuruluşlar, STK'lar arasındaki koordinasyonu nasıl sağlayabiliriz, eksiğimiz nedir, daha fazla ne yapabiliriz, daha hızlı nasıl hareket ederiz, bunu planladık. Ayrıca bizim masa başında da şu anda 23 tane çalışma grubumuz var. Hasar tespitten, altyapı hasarlarından tutun da sosyal yardımlardan, barınmadan, İAŞ ve İBAD'ın hepsinin hazırlıkları da şu anda AFAD Merkez'de bir masa başı tatbikatı gerçekleştiriyorlar. Oradan da masa başında devam ediyoruz.
Yılın bu zamanında, bu mevsimde genelde ilimizde sarı ve turuncu uyarılar veriyor. Biz bu sarı ve turuncu uyarılar kapsamında ilin çeşitli kritik noktalarına arama kurtarma ekiplerini afet başlamadan önce önce ekip olarak gönderiyoruz zaten. Bugün de senaryo gereği biz 5 sektöre bir afet senaryosu yazdık. Çamlıhemşin'de bir tane Fırtına Deresi'nde bir tane turistin mahsur kaldığını, orada çalışma ortaklarımızdan JAK'la birlikte bizim daha öncesinde göndermiş olduğumuz 5 arama kurtarma teknisyen arkadaşlarla birlikte yapılan çalışmada mahsur kalan turist canlı olarak kurtarıldı. Aynı zamanda Ardeşen'de biz Ardeşen ve Çayeli'ne 2 tane ekip göndermiştik. Çayeli'ndeki ekibimizi de Ardeşen'e sevk edip Ardeşen'de bir tane balıkçının mahsur kaldığı ihbarı vardı. Orada da Akut'la birlikte, Araf'la, Akut'la, orada bulunan Atak'la birlikte yapılan çalışmalar neticesinde yaklaşık 30 personelle yapılan çalışmalar neticesinde orada mahsur kalan balıkçı vatandaşımız da kurtarıldı. Senaryoyu bunlar masa başı tarafıydı. Aynı zamanda İkizdere'de İDAK'la masa başında bir senaryomuz vardı. Orada da bir heyelan olayı meydana geldi. Vuku bulan bu olayda da biz İyidere'ye 5 kişilik bir arama kurtarma ekibi yönlendirmiştik. Aynı zamanda İDAK'tan 5 personeli teyakkuza geçirmiştik uyarı neticesinde. Onlarla yapılan ortak çalışmada o vatandaşlar da kurtarıldı. Masa başından ziyade saha tatbikatında ise biz burayı seçtik bugün. Burada Askaroz mevkisinde sel suları kaynaklı bir tane araç köprünün üzerinden sulara kapılarak Salara Deresi'ne düştü. Bize gelen ihbarda bir vatandaşın aracın üzerinde olduğu, diğer iki vatandaşın alınan bilgiye göre sel sularına kapıldığı bilgisi alındı. Bizim temel amacımız bu aslında, temennimiz, temel amacımız bir can kurtarabilmek. Ama bunlar hayatın gerçekleri. Biz cansız bedenleri de çıkarıyoruz, canlı bedenleri de çıkarıyoruz. Ne kadar temenni etsek de bütün temenniler yerine gelmiyor bazen.